Güzel bir bilgisayarınız yok mu? Bana ne dermişim. Tabii ki bana ne demiyorum arkadaşlar. Güzel bir haberimiz var sizlere. Resmi olarak PUBG'nin mobil sürümü çıktı. Hem iPhone kullanıcıları için hem de Android kullanıcıları için sunuldu. Resmi bir şekilde çıktı. Biliyorsunuz daha önce benzer oyunlar netleyecekmiş öyle. Netlediği kadar çok da önemli değil. Ben oynadım arkadaşlar, gördüğünüz gibi gayet güzel. Daha önce biliyorsunuz benzerleri çıkmıştı ama artık PUBG'nin de resmi bir sürümü var cep telefonlarımız için. Şimdi ben bunu neden böyle gösteriyorum? Niye tripoda taktım arkadaşlar ve bu kablo ne? Ben bunu size izah edeyim. Benim oyunu ilk indirirken aklıma gelen bir OTG kablosu bağlayarak telefonuma, ucuna da kablosuz klavye ve mouse'un USB'sini takarak klavye mouse'u telefona tanıtıp PUBG'yi telefondan da böyle karşıma koyup, bir de bunun daha uzun bir tripodu var bende yine telefon için olanı, böyle kulaklığın jackını da telefona takıp klavye mouse böyle mobildekileri çıldırtacaktım arkadaşlar. Ama nedense çoğu oyuna yaptığım şey bu oyuna olmadı şimdilik. Şimdilik diyorum, çözersem onu da sizlere göstereceğim. Peki biz ne yaptık arkadaşlar? Biz düşündük, taşındık. Güzel bilgisayarı olmayan kardeşlerimiz için bir şeyler gösterelim dedik. Ve Windows'umuza bir emülatör yükledik. Yani bilgisayarımızı Android'miş gibi gösterip PUBG'yi bilgisayarımıza yükledik ve oradan oynuyoruz. Çok da süper. Karşımıza çıkan düşmanlar böyle bu diye bakarken biz takır takır vuruyoruz. Birazdan göreceksiniz. Eğer bilgisayarınız PUBG'yi kaldırmıyorsa PC versiyonunu, mobil versiyonunu PC'den oynayarak zevkli dakikalar geçirebilirsiniz. Bu çok önemli benim için. Neden? Gerçekten neredeyse birebir aynısını yapmışlar. Ara sıra kasmalar oluyor emülatörde ama olsun. Onunla da idare edeceğiz. Yani yemek bulduk da tuzsuz mu diyeceğiz, demeyeceğiz tabii ki. Oyunumuzu oynayacağız. Şimdi biz başlıyoruz. Hilmi, Hüseyin, Salih ve ben. Hatta yani tek de oynayabiliyorsunuz. Duo'da, Squad'da hepsi var arkadaşlar. Fazla konuştum ya. Hadi girelim o zaman. PC sürümündeki gibi adada doğuyoruz. Bu Nox emülatör programımızda V tuşuna, One'ın V'sine bastığımız zaman mouse imleci çıkabiliyor. Ekranda sizde bazı şeyler çıkacaktır. Şuradaki menüden şöyle olacaktır sizde ilk. Ekranda bir sürü şey çıkacaktır. Bunları yok etmek için buradan ikinci logodan %0'a çekiyoruz arkadaşlar. Saydamlı ve kayboluyor. Tekrar V tuşuna basarak oyuna dönüş yapabiliyoruz. Aşağı atlayalım. Sizle beraberiz. Squad'dayız 4 kişi. Rozhok'a atladık. Sadece biz Varız. Başka gelen olmadı Allah'tan. Rahat rahat sizlere anlatabileceğim. Kalabalık, yoğun evlerin olduğu şehirlerde kasma yapabiliyor ve normal rastgele zamanlarda da kasabiliyor. Sonuçta bu emülatör. İdare edeceğiz. Yani bilgisayarımız yok oynamaya. Ne yapalım, biz de bununla yetineceğiz. V tuşuna bastığımız zaman mouse imlecimiz yerine geliyor. Görünür oluyor. Şöyle tıklayıp alabiliyoruz. Tekrar V'ye basıp devam ediyoruz. Koşma tuşumuz yine Shift arkadaşlar. Shift'le koşabiliyoruz bu şekilde. Emülatör olduğu için dediğim gibi böyle ara sıra kasmalar falan olabiliyor. Biz Nox'u kullandık. Şu anda en iyisi Nox gibi geldi. Çünkü diğer Blue vardı bir tane. Onda mouse'u rahat hareket ettiremiyorduk. Mesela bakın V'ye bastım ben arkadaşlar. Kendisi aldı otomatik. Otomatik alma var oyunda. Tab'a bastım. Envanterimi görebiliyorum. V'ye bastım mesela. Bu tabancayı atmak istiyorum. Atıyorum. Veya şurada atmak istediğim bir şey var mı? Var. 7.62 tıp atıyorum gördüğünüz gibi. Tekrar tab'a basıp V'ye basıp devam ediyorum arkadaşlar. C eğiliyor. Kim sıkıyor? Siz mi?
Biz değil.
Aa, adam gelmiş, adam gelmiş.
Tamam. Yapıştır.
Ama pompalım var.
Geliyorum.
Pompalı var. Sıkmıyor. Sıkıyor da ölmüyor. Yardım edin. Benim evlerin sağında.
Ben sıkıyorum adama.
Gördünüz mü?
Gördüm. Düşürdüm.
İşte şey, aa, UMP şimdi gittiniz bakın arkadaşlar.
Bir adam daha var asfaltta.
Zaten şey ya, squad ya.
Aynen.
Geçtim 2'ye. Nerede? Asfaltta mı?
Asfaltta aynen. Sağa doğru koşuyordu bana göre.
Sana göre sağsa o zaman benim önüme gelecek.
Ağaca geldi aynen.
Ayak sesi var altımda.
Düşürdüm onu da. Senin altında Nohçi var.
Ben varım abi.
Düşürdün mü? Bunda da şey var mı?
Aha, asfalt tarafında.
Kaldırma falan. Aa, geliyor üstünde şey.
Vardır.
Hüseyin. Düştü. Ne yani, sürünme var mı bunda da bilgisayardaki gibi?
Var var tabi tabi.
Arkadaşın kaldırabiliyor yani.
Tabi. Zeynep'uz tam üstünde birisi mi vardı?
Arkadaşlar aa vallahi sürünüyor adam ya.
Vardı galiba abi.
Olamaz böyle bir şey. Abi bilgisayarın aynısını yapmışlar ya. Hey. Yapacak bir şey yok hey.
Aynen burada oldu.
Vallahi acı, adamlar aynısını yapmışlar ya. Dur bakayım ne varmış. Bekle. Red Dot var mı? Dur holoyu ben alayım. Şunu da ben alayım. AK'yi de alayım ben. 7.62'leri de alayım.
4x yapayım mı abi?
<laughs> Var mı?
<laughs>
Var var.
Varsa at. Abi UMP'yi mi bıraktım yere? UMP'yi mi bıraktım yere ben?
Bazen öyle hata yapabiliyoruz ya.
Aynen abi.
Alışamadık da ama alışacağız.
Evet şimdi yeni abi arkadaşlar bu arada bu ikinci oyunum benim daha. Bu oyunda az önce girdim 10 kill ile birinci oldum. Tam ekran yapmamış mıyım ben? Hah şimdi yaptım. Tam ekran yapmamışım galiba. Az önce oynadım. Bu ikinci oyunum henüz.
105 E105. Yaklaşıyorlar bana doğru.
Geliyorum. 105'te ise koşuyorum 105'e doğru.
Gördüm birini.
Birini düşürdüm.
Arkasında bir kişi daha var.
Roso'ya girmediler değil mi daha?
Evet, bir kişi daha var.
Arkadaki de düştü.
Aha gördüm. Düşenin birini öldürdüm.
Öldüler.
Ben de öldürdüm birini.
İkisi de öldü.
O da süründü. Arkadaşları nerede? 4x'i aldım abi AK'yi. Çöküyorum. V'ye bastım. Kasasına bakıyorum. Ah yapma şunu işte. Bak otomatik alıyor ya. Bazen yanlış olabiliyor.
Aynen.
Şimdi yerden almam lazım. AK'mi tekrar alıyorum. Tamam 4x'im zaten takılıydı.
Aa, vuruluyorum. Ama nerede? Yakın.
Saklan.
Yukarıda
Aa
Yakın yakın yakın.
yukarıda asfaltta.
gördüm yolda yolda. Canını okudum abi onun. Öldü. Öbürü de burada. İkisi de öldü. Tamam.
Öldürdüm birini.
<laughs> Komedi ateri gibi.
Temiz.
<laughs> Adamlar gördünüz mü arkadaşlar?
<laughs>
Gördünüz mü? Bir tane Hilmi ateş ettiler. Adamları ne hale getirdik ya. Adamlar felç. Kim var yanımda koşan?
Hemen.
Aa, abi Scarlet'i almam lazım benim. Bir dakika dur.
Al.
Şu 4x ekipmanlarımı ekleyeyim. Şunu da. Şu AK'yi atayım. Scarlet'i alayım. 556, 556. 762'leri de atıyorum, alırsınız. Attım 762'leri abi. Smoke diyor. Smoke da at. Gerek yok ki smoke. Zaten adamlar bize ateş edemiyor. Çantam kaç benim? 2. Başka bir şey var mı adamda? Yok. Tamamdır.
Hadi gelin gidiyoruz.
Sürebiliyor musun? Öğrendin mi?
Aynen <laughs> öğrendim.
<clears throat> Nasılmış?
Yön tuşlarını değiştirmiştim ben. Yön tuşlarına
Abi şuna <laughs> bilgisayar gibi.
<laughs> ileriye bastığın zaman gidiyor. A ve D ile de sağa sola dönüyor.
Geriye basınca ileri mi gidiyor?
Aa, yalnız sola dönemiyorum.
Abi koşalım ya, gel gel.
Pardon, sağa dönemiyorum.
İnin.
Hep sola dönüyor.
İnin koşalım biz. Arabadan inince de mouse'da hafif bir bug oluyor galiba. Sonra düzeliyor.
Evet sonradan.
Aynen.
Bakayım nereye gideceğiz? He, işaretleyeyim de öyle gidelim.
Tamam.
Abi Pochinki'ye doğru gidelim ya. Yeşil noktaya doğru. Dur bozuldu, dur bekle dur bir daha işaretleyeceğim. Gel gel şimdi yeşil oldu. Hı. <coughs> Gelin yeşile doğru koşalım. Alt tuşu bazen çalışıyor bazen çalışmıyor arkadaşlar. Nedendir çözemedim ben onu geçen oyunda oynarken. Çok da kurcalamadım dediğim gibi ikinci oyun olduğu için. Birincilik kesin ya. Birincilik kesin abi. Az önce ilk oyunumdu 10 kill ile bitirdim. Aa, adam burada. İki tane hatta. Dur ben öldüreyim.
Tamam.
Öldür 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 öldür. Gördüğünüz gibi çatışma anlarında drop girebiliyor. Adam koşuyor arkadaşlarına. Abi adamlar ninja gibi yok oldular yine. <laughs>
Ha, bir kişi daha.
Aa, bir kişi daha var.
Bir kişi daha.
Düşürdüm.
Aha. Ben düşürdüm. Ha, sen mi düşürdün?
Aynen ben düşürdüm sanırım.
Öldüreyim dur. Öldü mü? Ölmedi. Öldü. 5 kill. Mermim bitti 556. Şunlardan alayım. Oo, burası şey.
Vardır adamlarda.
Çatışma anlarında drop giriyor. Yapacak bir şey yok. Oo, tava bile var.
O 4x'im de oldu artık.
Painkiller. El bombası. Deneriz belki arkadaşlar el bombasını. What?
Adam var, adam var.
Nerede?
Düştü ikisi de.
Aa!
Yanımıza gelmişler. Tamam öldü.
<laughs> Oğlum siz kime şekil yapıyorsunuz lan?
<laughs>
<laughs> Abi ceset mahvoldu burası ya. Keşke herkes buraya gelse hepsini öldürsek de uğraşmasak ya.
Ya.
Abi 556 gördünüz mü?
Adam geldi yine.
Ha? Aha. <laughs> Za za za.
<laughs> Son adammış demek ki direkt öldü.
Abi 25 kişi kaldı oyunda. 6 killim var benim şu anda.
Aynen benim de.
İkinci oyunum yani bu. <laughs>
<laughs> Valla bakıyorum ama yok galiba.
Abi 556 yok bu adamda da.
Yok bunda da yok.
Gençler 556 yok mu adamlarda?
Var abi burada. Gel yanıma. Az ama.
Geldim. Aa. Olsun yeter. Ben bununla iki adam öldürürüm lan. Şunlar da yok mu?
Aa, sandıklara bak.
Yer gök sandık.
He?
<laughs>
Diyorum ya işte. Aa, bunda da varmış. Şunda var mı? Bunda susturucu musturucu bir şeyler. Şuna gideyim hemen.
Mezarlık gibi oldu vallahi burası.
Bakayım bunda var mı? Buna baktık herhalde. Yeter zaten ya.
Nereden?
Drop'un arkasında tekne de kıyıda üçü de.
He.
Aha.
Dur, ha, gördüm gördüm. Sal bana sal bana sal dur.
Aynen.
Şuradan bir geçeyim de bekle. Bekle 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 bekle. Bana sal abi.
Birinin canı az, can basıyor biri.
Vallahi görüyorum ama dokunmuyorum. Gel.
Bekle abi dur.
Ben bar arkalarına sıvıştım.
Ben dokunmuyorum.
Abi.
Üçü de yan yana.
Ateş etmiyor benimki. Sıkın.
Vuruyorum o zaman.
Sık sık. Ateş etmiyor. Abi niye ateş etmiyor?
Biri düştü. Temiz.
Bitti.
Birincilik. <laughs>
Tüh be. Ulan 10 kili geçecektim yine geçemedim ya.
Ben geçtim. Ben senin yerine geçtim. 11 kill aldım.
Elim bir şeylere çarptı benim burada. Varsayılan ayarlara falan dönemedim. Dönsem şey yapardım da neyse.
He. Ben senin yerine aldım.
Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi.
11 kill aldım.
Ya daha ikinci oyunumuz. İlk oyunda 10 kill aldım. Şimdi işte oyunda klavye karıştı falan derken 8 kill aldım. Birinci olduk yine. <laughs> Oynamak isteyenler oynayabilirler. Bilgisayar iyi, iyi olmayanlar dediğim gibi PUBG'si olmayanlar dediğimiz şekilde emülatörü yükleyip Nox muydu? Nox.
Nox.
Aynen Nox.
Nox mu? Nox mu? Emülatörü yükleyip PUBG'yi Google Play'den indirebilirsiniz. Yani bilgisayarınızı sanki Android'miş gibi yapabilirsiniz. Yorumlarınızı, beğenilerinizi bekliyoruz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.